İslam kelimesi ne anlama gelir? Yani İslam'ın kelime anlamı.
Ee, İslam kelime olarak bilmiyorum ama yani İslamiyet olarak hani dinimizin, Müslümanlığın eş, eş kelimesi gibi kullanılıyor ama İslam
Dinimiz İslam. Kelime anlamı nedir? Neden İslam'ı seçmişizdir kelime olarak?
kelime olarak bilmiyorum ya.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
Hiç bilmiyorum.
Güzellik.
Nedir?
Güzellik.
Güzellik.
Evet.
Güzellik değildir. Vardır içinde ama güzellik değildir kelime anlamı.
İslam kelimesi benim için güzellik, iyilik, hoşluk, hoşgörü.
Bir de terim olarak yani kelime anlamı nedir? Şa- şahsımızca böyle adlandırabiliriz ama kelime anlamı nedir?
Yani son din. Müslümanlığın, Müslümanlık dört kitapla, dört dinden biri ve en son din.
Evet. İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam kelimesi. Yani bizim zaten İslam üzerine bizim bir yaşantımız var Allah'a şükür.
Evet ama kelime anlamı nedir işte?
İslam dini değerlerimiz. Kısaca diyebiliriz yani dini değerlerimiz.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam kelimesi ne anlama gelir?
Yani İslam'ın kelime anlamı.
Yani ya, ya Müslümanlık, Müslümanlığımızın ismi yani.
Ama kelime anlamı nedir? Yani neden Müslüman dini değil de İslam dini denmiştir?
Ya o konuda tam bir şey yapamayacağım ya, bir şey diyemeyeceğim.
İslam kelimesi ne anlama gelir diye soruyoruz.
İslam kelimesi dinimizdeki din şey kuralları uygulamamız için hepsinin toplamını olan İslam kelimesi deniyor.
Ama kelime anlamı nedir işte İslam sözcüğünün?
Onu bilmiyorum maalesef.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam kelimesi. İslam yani din, din olarak İslam.
Tamam. Kelime anlamı ama.
İslam yani Hazreti Muhammed zamanından gelmiş bir şey yani. Onun varoluşu, doğuşundan itibaren.
Teşekkür ediyoruz. İslam kelimesi ne anlama gelir? Yani kelime anlamı.
İslam <laughs> bilmiyorum ki.
Sen biliyor musun hocam?
Müslüman kişiler demek değil mi?
İslam din değil mi? Din.
İslam din ama kelime anlamı nedir?
İslam. Barış tarzı bir şey de herhalde ya. Çünkü bu cahiliye döneminde geldiydi. Huzur, insanlık tarzı bir şeye çıkıyor, çıkıyor olabilir tahminimce, tam bilmiyorum.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
Düzen. Düzen.
Düzen. Düzen değildir.
Niye? İslam yani birlik, beraberlik,
Yani kelime anlamı nedir İslam kelimesinin?
teslimiyet. Yani Allah'ın birliğini, beraberliğine, yani onun hükümleriyle beraber yaşamak.
Yani teslimiyet, teslim olmak gibi değil mi?
Teslimiyet. Teslim olmak.
Müslüman da teslim olan anlamına gelir.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun bilgi için. İslam kelimesi ne anlama gelir? İslam.
Yani kelime anlamı nedir?
Yani kelime anlamını bilmiyorum vallahi.
Kelime anlamı.
Kur'an dinidir yani.
Kur'an dini, hak dini, İslam diyorsunuz.
Yani hak olup olmadığını bilmiyorum ama Kur'an Kur'an'ın dini herhalde o öyle bir şey.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam kelimesi ne anlama gelir? E, Müslümanlık anlamına gelir.
Müslümanlık.
Evet.
Yani İslam dini, Müslümanlık dini gibi mi olur?
Müslümanlık olur, evet.
Kelime anlamı Müslümanlık.
Müslümanlık.
Teşekkür ederiz. İslam kelimesi ne anlama gelir diye soruyoruz.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam.
Düşüneyim bir dakika. İslam. Bilemedim ya.
Bilemedik.
Bilemedim.
Biraz daha düşün abi.
Ahlak olabilir mi? O tarz bir şey veya ne bileyim.
Gel. Bak genç bildi. Nedir kardeşim? Söyle söyle bak. Yani teslimiyet mi? Teslimiyet demektir değil mi? Teşekkür ederiz. Baktın mı doğru söyle.
Bunları ateistlerin hepsi bunları bilirler bak. Deistler bilir, agnostikler ama Müslüman diyenlerin hiçbiri bilmez bunları. Kendi dinlerini onlardan öğreniyorlar, biliyor musun? Bak.
Teşekkür ederiz.
Bak ben de din, dinlere fazla aram yoktur ama benim diyen adamın e, yani öğretmen gibi bir ilahiyatçı gibi onlara onlara şey yapabilirim yani ders verebilirim.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
İslam kelimesi ne anlama gelir? Bilmiyorum.
Ne olabilir abim? Dinimiz İslam.
Evet, doğru. Birçok insanın ben görüyorum röportajda cevap vermiyor. Yani bilen de vermiyor, bilmeyen de vermiyor.
İslam kelimesi ne anlama gelir?
Nasıl yani?
Yani kelime anlamı nedir İslam? Dinimiz İslam değil mi? İslam kelimesinin kelime anlamı.
Şehadet getirmek. Yani kimseye kötülük yap, yapmayacaksın. Yani ben okul Rusça yaptım da on iki sınıf.
Evet.
Kendim Türk'üm, Ahıskalıyım.
Evet.
Yani öyle Türkiye'yi çok beğendim. Türkiye'yi beğenmeyen hiçbiri beğenmez.
Evet.
Yani vatanımız çok güzel. Bu kriz her yerde var.
Eyvallah.
Ha?
Kelime şeyden çıkmayalım. Sen biliyor musun hocam? Sen bilirsin. Bilmiyor musun? Eyvallah. Sağ olasın. Eyvallah.